Merhaba Efnan. yirmi üçlük bir körpe bedenin köhneliğinden, ağzını açıp tek bir kelam etmemiş ve yıllarca dolmuş bir ruhun taştığı son demden merhaba. Ve merhaba Efnan. Üzerime çöreklenen ağrıdan, uyuyarak kaçtığın vicdanından ve karşılaşmak dahi istemediğin gecelerin herhangi birinden son defa merhaba. Kalemin hüzne, tövbenin akla, pişmanlıkların başa, sokakların kuruda kuşa, hırsıza ve puşta kaldığı, günahların sessizleştiği, herkesin içine kapandığı, derdiyle kaldığı, çaresizliğini hatırladığı ve yalnız kaldığı geceden yazıyorum. Siren seslerinin gecenin huzurunu bozduğu saatlerdeyim. Aklımda neyi tuttuğumu bilmiyorum ama aklımı tuttuğumdan haberdarım. Şimdi yıldızlar var gökyüzünde. En parlayan yıldız en yalnız. Görüyorum bunu. Bu mudur bunun kaderi? Hep iyi ve güzel olan hep yalnız mı kalır? İyi de ben güzel değilim ki. Hem iyi de değilim. Ya nedir bu yaşadığım? Neresindeyim yaşamanın? Hangi mutluluğa geç kaldım? Hangi mükafata erken davrandım? Soluyor içimde açmaya hevesli güller. Bir damla yağmur düşmüyor üzerine. Gözlerimden akıyor yağmurlar, toprakların alnından öperek. Sabahına yetişir miyim bu gecenin bilemem ama hevesi de yok artık sabahların. Güneş umutsuz doğuyor. Ben güneşe darılıyorum. Bitmeyecek biliyorum ama gidiyorum. Kalmakla kalınmıyor. Gitmek ile bu defa gideceğim. Sana son kez elveda demek istiyorum. Yo hayır. Ellerine veda değil. Çünkü ellerinden hiç tutmadım. Ellerinden tutsaydım eğer, tutsaydın eğer ellerimden. Sustum tamam. Başa döndük yine dememen için sustum. Hiç konuşmadığım gibi. Elveda. Bu elveda benden değil, senden bana. Doğmamış çocuğumuza, yaşanmamış mutluluğumuza, yarınlarımıza, sabahları alnından öpüp sevgi sözcüklerini savuramayacağım odamıza, çayımıza, kederimize, gökyüzümüze, kitaplarımıza, gözlerimize elveda. On dörtlük bir hikayeye sırtlandığım, günahın omuzlarıma aldığım, sevilmemenin onursuzluğu ve ezikliğiyle kaldığım bir hayat ile elveda.
Mutsuz bir son değil, sonsuzluklar seninle olsun. Dilerim derdim vesile olur vazgeçmeme. Dilerim mutlu olmazsın artık. Parlayan yıldızlar, kuş sesleri, minik çocuklar, en tatlı baharlar ve bir gül bırakıyorum sana. Ve bir de dikensiz bir gönül. Gülü kokla, gönlü sakla. Gül solunca, gönül dolunca ölür. Elveda, elveda.